Sevgili dostlar merhaba. Bugün tahmin edebileceğiniz gibi asgari ücreti konuşacağız. Asgari ücretle geçinilebilir mi? Asgari ücret politikası doğru mu? Asgari ücret nedir biraz belki? Bunlara dair konuşacağız. Şimdi biliyorsunuz kimsenin beklentisini karşılamayan bir asgari ücret açıklandı. Diğer taraftan fakat asgari ücretin artmasının da Türkiye açısından olumsuz sonuçları var. Şimdi şöyle bir tabloya bakalım. Dolar bazında bu arada asgari ücret bayağı Cumhuriyet tarihinin rekorları seviyesinde gidiyor. Yani geçen sene de öyleydi, şimdi de öyle. Dolar bazında çok yüksek ama Türkiye dolar bazında da pahalı bir ülkeye dönüştü. Yani bunu mesela geçtiğimiz yıllarda şeyde fark ettik. Kulağı çınlasın Ömer dostumuz yurt dışında yaşıyor ve hani tatil planları yapıyorduk. Türkiye'de belki yaparız falan. Otel fiyatlarına baktık, dedi ki Meksika'da tatil yapıyorum ben o paraya dedi yani. Hani okyanus aşıyorum, Meksika'ya gidiyorum, orada tatil yapıyorum, geri dönüyorum. Kendi ülkemde tatil yapmaktan ucuza geliyor dedi. Böyle bir manzara var bir taraftan. Diğer taraftan ama asgari ücretin artmasının başka mahsurları var diye asgari ücretliyi ölüme mi mahkum edeceğiz, değil mi? Böyle bir taraf da var. Şimdi Türkiye ekonomisinin genel sağlıksız manzarası bunu yaratıyor. Bunların en önemli bileşeni, bu sağlıksız manzaranın en önemli bileşeni Tayyip Erdoğan'ın kendisine ekonomist ilan etmesi. Arkadaşlar yani şeyi çok çabuk unuttuk. Bu adamın ekonomistim diye tutturup işte faiz sebep enflasyon sonuçtur bilmem ne diye tutturup Türk ekonomisini alt üst etmesini çok çabuk unuttuk. Rahip Brunson vakasıyla mesela bu can bu bedende durdukça asla teslim etmeyeceğiz deyip sonra teslim edip arada doların fırlaması, işte Trump şey demişti ya Türk ekonomisini yok edeceğim diye, bir de Türkiye'nin itibarını böyle baltalaması süreçlerini çabuk unuttuk. Bir gecede mesela kur korumalı diye bir şey çıkardılar. Doları biraz düşürdüler. İki hafta sonra dolar yine eskisinden daha yükseğe çıktı. Bunları çabuk unuttuk. Şimdi bir ekonomide en başta öngörülebilirlik meseledir. Bu arada ben hani böyle büyük çaplı bir iş adamı değilim ama hani kendi işimi yapıyorum. Ve kendi işimi çok profesyonel yapmaya çalışırım. Yani hani hesap kitap yapmaya çalışırım, önümü görmeye çalışırım. Zaman zaman bazı küçük alanlara ben bir yatırımcı yahut bir müteşebbis olarak da girmeye çalışırım. Çünkü hayatta kalmamız için bu lazım. Abicim önümü göremiyorum. Yani ben önümü göremiyorsam benim gibi milyonlar da önünü göremiyor ve bu yüzden diyelim ki ne yapıyor? Tuttuğunu yakaladığını kaça yapıştırabilirse satmaya çalışıyor, değil mi? Şimdi fiyatların artışında böyle bir şey de var. Dolardaki artışta ya da başka maliyetlerdeki artışla açıklanamayacak yükselişler var Türkiye'de fiyatlarda. Bunun sebebi güvensizlik, yani artık ekonomide neyin ne olacağı belli değil. Her an faizler artabilir, azalabilir, dolar her an fırlayabilir, düşebilir. Asgari ücrete yıl ortasında zam gelebilir, değil mi? Bu yüzden insanlar satışlarda garantici olmaya çalışıyorlar. Bu arada bu aşırı enflasyonist ve tuhaf ortamın bir diğer getirisi de şu. Tasarruf yapmıyor insanlar. Yani param kuş olacak. Bugün param varsa işte çok ihtiyacım olmasa bile falanca malı alayım çünkü ileride alamayacağım beklentisi de var. Bu da bir nevi pozitif geri besleme döngüsü yaratıyor. Yani arttıkça artan ya da azaldıkça azalan Kısır döngülere böyle diyoruz. Pozitif geri besleme döngüsü. Şimdi asgari ücret, adı üstünde asgari ücret. Türkiye'de maalesef çok fazla, yani çalışan nüfusun yarısı kadar bir asgari ücretli nüfus var. Bunun bir sebebi şu, gerçekten birçok alanda işçiye sadece asgari ücret veriliyor. Bir diğer sebebi de şu, birçok insana sadece asgari ücretten sigorta yapılıyor. Yani burada bir tuhaf durum da söz konusu. Asgari ücret adı üzerinde asgariyi belirlemesi lazım. Yani ne bileyim günübirlik işler yapan ya da giriş seviyesi işler yapan insanların maaşını belirlemeli. Fakat öyle olmuyor Türkiye'de. Uygulamada böyle değil. Demek ki Türk ekonomisinin bu emek piyasası alanında ciddi bir sorunu var. Bakın bu sorunlardan bir tanesi şu. Türkiye'ye sokulan çok fazla kaçak göçmen. Şimdi enflasyon mesela asgari ücret şey açısından da değerlendirilir. Kısmen doğrudur da. Çok lüzumsuz asgari ücret artışı enflasyon artışına sebep olur. Bu kısmen doğrudur. Şimdi onu mesela açıklayalım. Mesela asgari ücreti arttırdığınızda piyasaya aslında para arzını da arttırmış olursunuz arkadaşlar. Yani piyasada daha fazla para döner. Bunun tabii getirdiği bir para bolluğunun getirdiği paranın değer kaybetmesi vardır. Bu bir. İkincisi, yani asgari ücreti arttırdığınızda bütün maaşlar en azından ona oranla, yani birebir aynı olmasa bile ona oranla artacağı için maliyet artışı da gelir. Fakat normal sağlıklı ekonomilerde asgari ücret arttığında işten çıkarmalar da artar. İşten çıkarmalar arttığında işsizlik arttığı için talep azalır ve talep azalması sebebiyle asgari ücret çok fazla enflasyonist etki yaratmaz. Yani bu ne demek? Bir grup işçiyi daha iyi hale getirirken bir grup işçiyi de işsiz kılarsınız. Bu sayede toplam talepte bir denge olduğu için fiyatlar çok fazla artmaz. Firmalar işçi çıkarmak yoluyla maliyet düşürmeyi tercih ederler çünkü. Bu olduğu için asgari ücret normalde enflasyonu arttırmaz. Ama bir ülkede kronik enflasyon, kronik güvensizlik, kronik faiz problemi varsa şöyle bir şey olur. Firmalar zaten çıkarabileceklerini çıkarmışlardır işten. Yeni asgari ücret zamlarında artık yani çekirdek kemik kadroya düştükleri için daha fazla çıkaramazlar. Dolayısıyla zam yaparlar. Hem piyasada para arzı artmıştır hem de maliyetler artmıştır. Bu yüzden enflasyonist etkisi daha fazla hissedilir. Şimdi zaten enflasyon, hani bu konunun uzmanı değilim ama genel kültür olarak hepimiz bu arada Türkiye'de hayatta kalmak için biraz ekonomi, finans okuryazarlığı edinmek zorunda kaldık. Üç sebepten olur bildiğim kadarıyla. Birincisi maliyet artışından, işte mesela enerji fiyatları artmıştır değil mi? Enerji fiyatlarının artması her şeyin fiyatını arttırır. Maliyet enflasyonudur bu. Maliyetin artması sebebiyle fiyatların artması. İkincisi talep enflasyonu. Mesela Türkiye'ye çok fazla kaçak göçmen soktuğunda bir anda ev talebi artar değil mi? Kiralar artar, gayrimenkul fiyatları artar, arsa fiyatları artar. Bu yüzden taleple ilgili, talep artışından kaynaklanan bir enflasyon ortaya çıkar. Bir de yani parasal enflasyon, para politikaları ile ilgili enflasyon, piyasaya para arzı artar. Faizleri düşük tutarsın. Piyasada para bollaştığı için bollaşan değersizleşir. Aynı birim malı daha fazla paraya almaya başlarsın. Bunun getirdiği bir enflasyon. Bunun üçünde de A K P politikalarının doğrudan etkisini görüyoruz. Hem mesela doğru altyapı projeleri yapmıyor.
Türkiye'yi enerji fiyatlarına özellikle dünyadaki bu oynamalara çok maruz kalan ve olumsuz maruz kalan bir ülke haline getiriyor. Ona yumuşak karnımız var bizim. Öyle bir zaafımız var. Mesela tren yolları yapmak yerine hala her yere otoyol yapıyor ve yol yapmasıyla övünüyor. Türkiye'yi mesela doğal gazla ısıtmaya çalışıyor. Geçenlerde birkaç videoda da bahsettim. Bir enerji alanındaki bir dostumla hesap kitap yaptık. Bu doğalgazı mesela evlere getirdik ya. Bunun bir yatırım maliyeti var arkadaşlar. Yani altyapı getiriyorsun, evlere cihazlar takıyorsun değil mi? Bunlar da maliyet ve bunların çoğunda da yine ithal girdi çok yüksek. Şöyle bir hesap yaptık. Bu gazı belli merkezlerde doğalgaz çevrim santrallerinde yaksak ve o elektrikle evleri ısıtsak daha ucuza geliyor. Bir de öyle bir şey tarafı var bu işin. Sonra dediğim gibi kaçak göçmen getiriyor, Türkiye'deki ekonomiyi bozuyor. Bu aynı zamanda işçi emek piyasasını da bozuyor. Daha ucuza ben yaparım abi diyen lümpen proletarya gibi bir sınıf ortaya çıkıyor. Sonra işte bir de ben ekonomistim diye tutturunca, faizle böyle saçma sapan bir şekilde oynayınca parasal politikalar kaynaklı enflasyon ortaya çıkıyor. Şimdi bütün bunları niye anlattık? Bu işin optimum noktası piyasa koşullarında bulunur arkadaşlar. İki şartla. Bir, hem işveren serbest olacak hem de bunu hep unutuyoruz, İşçi serbest olacak. Yani işçi de karşılıklı uzlaşma alanı yaratabilecek alanlarda dış müdahalelere uğramayacak. Bu dış müdahaleler nedir? Bir, devletin bazı müdahaleleri olabilir. İki, kaçak göçmen getirilmesi olabilir. Yani burada bu işler rayına normal şekilde oturacakken işte normal piyasa koşulları içerisinde mesela doların alması gereken bir fiyat var ama hükümet belki psikolojik belki başka sebeplerden bunu sürekli baskılamaya çalışıyor. Ya baskılamaya çalıştığında işte bir şey bozduğunda her şeyi bozmuş oluyorsun. Halbuki o da piyasa koşullarında bir yere oturması lazım. İşçi ücretlerinin de piyasa koşullarında bir yere oturması lazım. İşçinin patronla pazarlık yapabilmesi lazım. Sonra mesela sosyal yardım iyi bir şey değildir arkadaşlar. Sosyal yardım yapmakla övünen bir devlet hata ediyordur. Vatandaşın yardıma muhtaç olmasıyla övünülür mü? Sosyal yardımı kaldıracaksın. Sosyal yardımı kaldırmanın karşılığında, yani sosyal yardım sadece şu anlamda olabilir. Gerçekten açlıktan ölecek adamı açlıktan öldürmeyeceksin. Ama mesela evde adam asgari ücretle çalışıyor, bir de asgari ücretin yarısı kadar da yok gıda yardımı, yok kömür yardımı falan geliyor buna. Bu bizim kesemizden gidiyor, bu gitmesin. Bunun yerine bir vergide sadeleştirmeye git, dolaylı vergileri azalt ve işveren üzerindeki yükü azalt. Bu adam daha fazla para kazanabilsin. Bizim üzerimizden bir geçim şeyiyle nasıl diyeyim süper bir illüzyon yaratma. Sosyal yardımlarla, sosyal yardım vererek o adamın isyan etmesini engelliyorsun. Halbuki o adam isyan edebilse, adam gerçekten aç kalsa sana da doğru yerden bakıp seni hükümetten gönderecek. Değil mi? Seni hükümetten göndermesin diye benim paramla adama yardım veriyorsun. Ve bununla da övünüyorsun. Şu kadar sosyal yardım yaptık diye. Sosyal yardımla övünmek anlamsız, yani böyle paradoksal bir şeydir. Benim vatandaşım yardıma muhtaç diye övünmektir. Halbuki ekosistemi düzgün kur, vatandaşın namuslu bir şekilde çalışsın, kazansın. Değil mi? İşçinin de burada şeyini elinden alıyor. Bir de mesela Türkiye'de kamu istihdamı çok fazla arkadaşlar. Yani oraya özeniyoruz. Belediyeler ve merkezi hükümet eliyle istihdam edilen insan sayısı çok fazla. Bunlar işçi piyasasına da tuhaf bir baskı yaratıyor. Mesela orası çok önemli. Hani iş garantisi var bilmem ne. Oraya kapağı atmaya çalışıyorlar. Hatta hatırlayın tartışmalar da olmuştu. Belediye iştirak işçilerinin maaşlarının yüksekliği falan, farklı hakları var. Oraya bir talep var. O talep işçi piyasasının geri kalanını da bozuyor. Anlamsız bir tablo ortaya çıkıyor. Bir taraftan mesela çok eğitimli bir adam gidiyor mühendislik eğitimi almış, asgari ücretten başlatıyorlar. Diğer tarafta niteliksiz bir işçi sırf belediye kadrosuna kapağı attığı için mesela çok yüksek maaş alabiliyor. Onun yüksek maaş almasına itirazım yok ama piramidin doğru kurulabilmesine dair bir talebim var benim. O yüzden söylüyorum. Mesela zaman zaman şeyi örnek verirler. İşte Norveç'te de şöyle, orada da kamu istihdamı fazla. Oradaki kamu istihdamı bizimkiyle aynı değil arkadaşlar. Orada mesela özellikle Norveç özelinde bütün yeraltı zenginliklerini yöneten firmalar devlet firması, birçoğu en azından eski kraliyet uhdesinde olan ayrıcalıklardan olduğu için ve yönetilirken şirket gibi yönetiliyorlar. Yani bizdeki gibi iş garantisi bilmem ne falan filan yok. Yani kamu istihdamı diyoruz ona ama o bizdeki manasıyla kamu istihdamı değil, aynı değil. Her neyse, bu tabloda şunu görüyorum ki Türk ekonomisinin toparlanabilmesi için büyük bir felaket yaşaması lazım. Çünkü her şey anlamsız. Yani bir defa korkunç bir tüketim talebimiz var. Yani bak bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Bunu hayatınıza tatbik edin. Yakın zamanda fark ettim. İlginç bir şekilde terzi seri malı kıyafetten ucuz hale geldi, biliyor musunuz? Bu çok anlamsız bir şey. Ben bunu yeni fark ettim. Artık her şeyimi terziye yaptırıyorum. Paltomu terziye yaptırıyorum, gömleğimi terziye yaptırıyorum. Gerçekten daha ucuza geliyor. Hele bir de böyle sık gidip geliyorsan, yani o da bir indirim yapıyor haliyle düzenli müşterisin diye. Daha ucuza geliyor. Bir de şöyle de daha ucuza geliyor. Yani piyasadan artık aldığımız kıyafetler kalıcı, dayanıklı değil. Yani bir takım elbise alıyorsun, bir hafta giyiyorsun, ondan sonra kötü oluyor yani. Bir daha giyilmez hale geliyor. Şu an yani çıkarıp gösteremeyeceğim ama gerçekten lise yıllarımda aldığım bir kemeri takıyorum arkadaşlar. Hala ilk günkü gibi. Ama yeni zamanlarda aldığım kemerler hemen bozuluyor. Böyle bir sorun var. Yani bu ekonomi alt üst olmuş demektir. Yani terzinin emek yoğun ve sana özel işi aslında daha pahalı olması lazım. Haliyle daha pahalı olması lazım. Fakat piramit böyle ters çevrildi. Bir taraftan asgari ücretle geçinmek mümkün değil. Açlık kesin. Bak ihtimal demiyorum. Açlık kesin. Diğer taraftan lan altı yüz dolar asgari ücreti nasıl verecek Türkiye? Türkiye'de herhangi bir işveren. Bu da mümkün değil. Bütün bunlar senaryonun yanlış kurulmasından kaynaklanıyor. Şimdi burada şöyle bir şey de var. Muhalefet de daha fazla asgari ücret talep ediyor. Buna itirazım yok yani. Muhalefet dediğin zaten iktidara muhaliftir. Sürekli bunu yapacak. Gerekirse taciz de edecek. Böyle taktikler de kullanacak ama bu sorunu nasıl çözeceğine dair beni ikna eden bir ekonomi programı ortaya koymuş bir parti yok. Bak yani hani çok böyle uzman olmaya falan da gerek yok. Artık tüm vatandaşlar şeyin farkında yani. Burada bu iş böyle gitmiyor. Beylik laflar da işte üretim ekonomisine geçmek lazım. Ya nasıl geçeceksin değil mi? Beylik laf hani herkes şey der. Evet dünya barışı olsun, herkes refah içinde yaşasın ama zaten problem bunu nasıl tesis edeceğimizde. Nasıl tesis edeceğine dair beni ikna edici bir program ortaya koymuş parti yok. Muhalefet de işin bu tarafına kör bakıyor. Yani bazı radikal tedbirler ve değişiklikler Lazım Türkiye'de. Bir, bir kere mesela bütün kaçak göçmenlerin gitmesi lazım. Çünkü işçi piyasasında böyle bir haksız rekabet yaratıyorlar ve aynı zamanda talep enflasyonu ortaya koyuyorlar. Belki maliyet enflasyonunu düşürüyorlar ama talep enflasyonunu arttırıyorlar ve talep enflasyonunun daha önemli bir faktör olduğu işte gayrimenkul falan gibi alanlarda işçinin yaşam maliyetini arttırıyorlar diğer işçilerin de, yani bizim de. Daha önceki programlarda da anlattım. Yani benim babam öğretmenlik yaparken maaşının beşte biri hatta altıda biriymiş kirası. Şimdi maaşınızın beşte biri ya da altıda biriyle kirada oturabiliyor musunuz arkadaşlar? İmkansızdır, imkansız. Yani C E O maaşı değilse maaşınız, imkansızdır maaşınızın beşte birinde kirada yaşamak. Niye böyle oluyor? Bu yüzden böyle oluyor. Dolayısıyla asgari ücret Türkiye'de yüzde onluk, on beşlik, belki yirmilik bir dilimin aldığı bir maaş haline gelecek bir Türkiye inşa etmemiz lazım. Ben bu Türkiye'nin ancak ve ancak sosyal liberal politikalarla inşa edilebileceğini düşünüyorum. Bu ne demek? Devletin ve piyasanın son tahlilde hepimize faydalı olması gerektiğini düşünen, piyasanın itici gücü olan kar arayışı yanında piyasanın sınırlayıcı güçlerle de çevrilmesi gerektiğini düşünen bir anlayışla inşa edilmeli. Buna Röpke, yani bu sosyal liberalizmin kurucusu diyebileceğimiz ekonomist diyor ki nasıl diyor bir saatin hareket ettirici ve kısıtlayıcı mekanizmaları varsa piyasanın da hem hareket ettirici hem de kısıtlayıcı mekanizmaları olmalıdır. Ve piyasa toplam faydayı gözetmelidir. Yani piyasa iyi bir şey. Serbest piyasa, kapitalizm güzel bir şey arkadaşlar. Ne zaman güzel? Hem hareket ettirici hem kısıtlayıcı mekanizmaları olup kapitalizmin doğasındaki o geliştirici, güzelleştirici, dönüştürücü mekanizmayı hepimizin faydasına kullanabildiğimiz zaman güzel. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Bunu sağlayabilmek için Türkiye'de ben devletin küçülmesi gerektiğini ve devletin asıl devlet fonksiyonlarına yönelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu ne demek? Mesela yargıya işimiz düşünce hızlı çözülmesi, sokaklarımızda çetelerin kol gezmemesi, birilerinin yolsuzluk yapınca haksız rekabet yaratıp inovasyon yapan, iş geliştiren, istihdam yaratan diğerlerine avantaj sağlamaması, hemen kodese tıkılması değil mi? Devletin bu tür işleri yapması lazım. Devletin piyasanın düzgün işleyebilmesi için var olması lazım. Piyasanın saçma sapan ve popülist ve yalnızca siyasi çıkarı düşünen bir aktörüne dönüşmemesi lazım. Yani bir yandan mesela işte beşli çete falan filan diyoruz. Şöyle düşünün. Devlet birilerini durduk yere zengin ediyorsa orada piyasa koşulları düzgün işler mi? Orada çok çalışan yüksek nitelikli işçi ödüllendirilir mi? Bir yandan faiz ve asgari ücret politikalarıyla küçük ölçekli işletmeleri yok ediyorlar. Diğer taraftan da işçiyi bu dev yapılara mahkum ediyorlar. O dev yapılar işçi için zaman zaman belki avantajlı görünebiliyor. Yani daha uzun vadeli ben burada kalırım, buradan emekli olabilirim falan diye, ama onların da işçiye karşı gücü çok fazla, çok büyük bir asimetri var. Yani görece daha küçük işletmelerde tek bir işçinin patrona karşı elindeki kozlara bir bakın, şöyle bir hayal edin. Bir de Mehmet Cengiz'in herhangi bir işçisini düşünün. Onun patronla ilişkisini düşünün. Anlatabildim mi? Bu kadar güç teksifi, bu kadar sermaye teksifi iyi bir şey değildir. Sevgili dostlar, bugün köpeğimiz şeytan, bahçemiz hemen arkada stüdyonun, belki şu anda duyuyorsunuzdur. Delirdi adıyla müsemma olduğu için şeytanlık yapıyor şu an. O yüzden çok fazla sabote edildik. <laughs> Arzu ettiğim Verimle konuşamadım. Şimdi gidip derdi neymiş anlayacağım. Artık bugünlük de böyle olsun diyelim. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.